Her çarşamba olduğu gibi yine bu çarşamba akşamı Kanaltürk ekranlarında Medyatik'te yine beraberiz. Hoş geldiniz. Yayınımızı açıyoruz. Yüksel Aytuğ, buyurun efendim. Kimler var bu akşam?
Bu akşam çok önemli konuklarımız var. E, Medyatik birinci haftasında daha e, gerçekten de çok konuşulan, çok sansasyon yaratan bir program oldu. E, bu hafta da umarım e, keyifli sohbetimizle siz de ekran başında zevkli dakikalar yaşayacaksınız. Ben hemen konuklarımızı tanıtayım, değil mi?
Lütfen, lütfen. Evet.
Efendim, televizyon programcısı, e, bizden çok daha iyi bir eleştirmen.
Her zaman değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Daima.
E, bir muhalif ve benim çok sevgili dostum Metin Uca.
Merhaba, iyi akşamlar herkese efendim.
İpek Tuzcuoğlu deyince tabii ki e, saymakla bitmiyor.
İyi akşamlar.
Çok iyi bir e, oyuncu, dizi oyuncusu, sinema oyuncusu, televizyon programlarının çok sempatik sunucusu ve o da benim çok değerli bir arkadaşım İpek Tuzcuoğlu aramızda.
Merhaba efendim. Siz de hoş geldiniz programımıza.
Ve
Bakar mısın, ben hemen
Süper.
harika,
sunucu
Süper. Çok iyi
harika.
tadında.
başladık.
Ve, ve Yalçın Çakır, ve Yalçın
Havasına girdik.
Son günlerin en çok konuşulan insanı.
Çakır. Yani geçen hafta çok büyük gazetelere sürmanşeti olan bir programın yapımcısı ve sunucusu.
Eyvallah.
O da bize programının e, detaylarını ve kamera arkasını anlatacak. Eminim çok ilgi görecek bu sohbette. Evet Doğa.
Evet, dilersen geçen haftaya gidelim. Ee, geçen hafta programımız oldukça heybetliydi, görkemliydi.
Evet.
Adeta bir şölendi, değil mi?
Gerçekten öyle.
<laughs> Yazıldı, çizildi.
Gerçekten.
Bakalım şimdi geçen hafta neler yaşandı, sonra burada buluşuyoruz tekrar.
İş peşinde değil mi? Flash T V'deki programın.
Evet.
Orada işsizlere iş buluyorsun. Tam da dönemine denk geldi galiba.
Vallahi bunu bilerek yapmadık ama öyle oldu.
Geçen hafta Geçen hafta çok önemli gazetelerin manşetlerini süsledi.
Evet.
E, rakamları söyler misin Doğa?
Şimdi ben onunla bir ilgili bilgi vermek istiyorum. İş Peşinde programına üç yüz yirmi dört bin başvuru oluyor. on üç bin altı yüz üniversite öğrencisi. Doğrudur değil mi?
Hayır, öğrencisi mezunu.
Yanlışımız mezunu.
Evet.
Ee, aynı zamanda e, medyadan da başvurular oluyor gibi ilginç bir duyumumuz var.
Evet, medyada son dönemde sağ olsun işverenlerimiz krizin adını duyduğu anda çocukları kapının önüne koydular.
İlk medyada zaten çalışan çıkarılır. Önde
Fakat üç
Evet, ilk medyada çalışan
de öyle.
yüz yirmi altı kişiye de iş bulmuşsunuz zaten.
maalesef.
Bunu başarmışsınız.
Aracılık ettik, öyle söyleyeyim.
Aracılık ettiniz. Buyurun anlatın bu serüveni, dinleyelim.
Programı biraz anlatır mısın? Belki izlemeyen seyircilerimiz vardır hala.
Ya Yüksel Bey şöyle çıktı fikri ortaya. Bir benim eski programlar vardı, ona bir ara verelim dedik. En son yalan makinesi diye program yapıyordum ben. İsrail'den bir alet getirdik. İşte insanları bağlıyoruz, sesle ölçüm yapıyor falan gibi bir olay.
Evet.
Ee, ona son verince programa ne yapacağız diye konuşuyorduk. Bu proje uzun zamandır bekliyordu elimizde. Yani beş yıldır Her toplantıda gündeme gelir yeni yayın dönemi öncesinde. İşte bir yapım şirketle çalışalım dedik, olmadı. Ee, bu ekonomi tarzı program yapanlar, onlarla çalışalım dedik. Baktık sadece o zaman da işverenler gelecek, bir şey olmayacak, aksiyon da olmayacak. Yani televizyonculuk açısından da bir refleks almayacağız. En son bu sene girelim bu işe, girelim. Ee, ben girmeden önce bir sağa sola sorayım dedim. Çok büyük bir holdingin başındaki bir abimizle bir akşam yemeği yiyoruz. Ya oğlum manyak mısın sen dedi. Ya ne yapıyorsun? Yani Türkiye'de iş sorunu var. İşveren bulamazsın dedi. Yani işveren bulsan zaten işsizlik kalkacak. Öyle değil dedim. Çünkü sendikacılarla konuşmuşuz. Süleyman Çelebi'yle, Rıdvan Budak'la, Atilla Ayçin'le. Benim eski Cumhuriyet Gazetesi kökenli olduğum için ilişkilerimin sürdüğü insanlarla birebir sohbet ettik. Girelim mi girelim. Önümüzü gördük, baktık bir şey çıkacak. Başladık altı Ekim'de. Tam bayramın sonrasına denk geldi. Bayramda bütün işverenler sağa sola kaçışmışlar. Kimseyi bulamıyorsunuz ama işin içine girince şunu gördük. Türkiye'de bir işsizlik sorunu var. Ciddi boyutlarda var. Bu son kapanmaların öncesinden bahsediyorum. Ama Türkiye'de işçi arayan iş adamı da var. dört bin altı yüzün üzerinde başvuru var bende şu anda.
Buluşamıyorlar galiba, değil mi?
Evet.
Buluşama da değil mesele. Mesele şu, Türkiye'de vasıflı eleman sayısı az.
Az.
Yani adam Anadolu'dan göçle gelmiş şimdi. Geçen gün birisi çıktı. Bakın karakoldan polisler bana bir adam getirdiler. Stüdyoya, canlı yayına. Zeytinburnu'nda intihar etmek üzereyken yakalamışlar. Psikolog gelmiş. Konuşmuş adam. Adamın psikoloğu anlayacak hali de yok. Görecek durumu da yok. Çünkü evden atılmış, işsiz. Şırnaklı. Haberim yok olaydan. Tribünde otururken birden fırladı, bağırmaya başladı. Mikrofon verin dedik. Mikrofon verdik. Ne istiyorsun kardeşim? Bu bütün her tarafta haber oldu bu.
Hı hı.
Ya geçen Uğur abi de Star T V'de, Star Haber'de aldı, yaptı.
Evet, ana haber bülteninde de yer aldı.
Evet.
Hiçbir asparagas yok. Tamamı gerçek. Dedi ki ben işsiz kaldım. Ya dağa çıkacağım ya şehre ineceğim. Cümle aynen bu.
Aynen.
Çok tehlikeli bir sınırdı.
Sıkıştım dedi. Sıkıştım. Çaresiz. Kaçtım, İstanbul'a geldim. İstanbul'da çalışıyor. Tekstil sektörüne giriyor. Tekstil sektöründe korkunç kriz var şu anda. Herkes arka arkaya kapatıyor iş yerlerini. İşsiz kalıyor. Karısıyla çocuğunu bir hayırsever yanına alıyor. Ama o hayırsever biraz da işte e, Türk tipi bir aile olduğu için yok erkek kalamaz diyorlar. Kadınla çocuk şimdi o ailenin yanında kalıyor. Bu da parklarda kalıyor. Buraya gelmiş, durum bu. E ne iş yaparsın? Abi ne iş olursa yaparım. O dönem bitti. Şundan dolayı bitti. İşveren var. İşveren diyor ki ya bir aracı bir şey olması lazım diyorlar. Bir hükümet gelsin, sanayi odaları gelsin, meslek örgütleri gelsin, bir araya gelinsin, bir konsensüs oluşsun.
Evet.
Ee, bu konsensüs sonrasında da insanlara eğitim verilsin. Ama belediyelerin yaptığı şov gibi değil. İşte altı yüz otuz üç bin kişiyi biz kursa götürdük de meslek edindirme.
Peki bu programda sen nasıl işverenle işçiyi buluşturuyorsun? Yani nasıl işliyor bu?
Şöyle işliyor.
Nasıl başvuruyorlar sana? Nasıl faydalanıyor?
Ee, bir normal iki yüz on iki işte alan kodlu iki tane telefon var ama onlar yetmedi bir süre sonra.
Hı hı.
İlk kez de başıma böyle bir şey geldi. Benim bunalmış vaziyetteyiz. Durum o. Ee, onun üzerine S M S'e dönelim dedik. Baştan pek sıcak bakmadım. Ya zaten adamın işsiz parası yok. Bir de S M S parasını verecek diye.
Onu söyleyecektim. Yani S M S, S M S biraz problem.
Ama şu kolaylık sağlandı şimdi Yüksel Bey. Şöyle bir yere geldik.
Anadolu'daki işveren İstanbul'a gelemiyor. Gelme kardeşim dedim ben. Peki. Bulunduğun ilde ben seni iş arayanla buluşturayım. Bana sen bilgini gönder. Ben şu vasıfta eleman arıyorum. Gelebilen İstanbul'a gelsin. Sana da tanıtım imkanı vereyim. Ulusal bir kanalda çıkıyorsun. Dakikalarca ekranda adın duruyor. Firmanın ismi duruyor. İletişim bilgilerin duruyor. Kendini tanıt. Bunun karşılığında da eleman al.
Çok güzel.
Yasa gereği de ben zaten iş bulmuyorum kimseye. Aracılık ediyorum. Bir platformda buluşturuyorum. Böyle bir projeydi bu çıkış noktası. Ee, daha ilk günden sekiz işveren geldi. Peşinden sayı katlandı katlandı ama dediğim gibi sıkıntı şey yani ne iş olursa yaparım. Göçle gelen insanlar sıkıntı burada.
Kalifiye eleman gerekiyor öncelikle.
Çok ilginç şeyler var. Yani anlatmaya kalksak program
Programın
Peki med-
yetmez.
ilerleyen e, dakikalarında mutlaka onlardan e, söz edeceğiz.
bahsedelim de şu
Neler var neler yani
Yani
az evvel söylediği bu medyadan asıl başvurular
size bir anlatsam.
evet, ben onu sormak istiyorum.
oldu dediği çok ilginç. Biz de medya içinde olduğumuz için.
Özellikle sendikasızlaşma bizde çok yoğun.
Evet.
İlk başta eleman çıkarıldığın, yani bir para tasarrufu yapılacağı zaman ilk medya çalışanı çıkarılır.
Medyadan çıkar.
Maalesef.
Ee, bizim gazeteci arkadaşlarımızdan mı var gelen?
Var. Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim Cumhuriyet'te çalıştığım yıllarda sendikamız bizim sendikaydı.
Yani televizyon habercisi, gazetede çalışan.
Cemiyetimiz de cemiyetti. Tabela değildi. Kooperatif işi yapmıyorlardı.
Ama medya iktidar ilişkileri çok değişti tabii.
Net. Ama tabii o zaman da şey vardı yani adam gibi gazetecilik yapıyorduk biz.
Onun da etkisi.
Ben yılın gazeteci ödülü kazandığım zaman çatır çatır yırta yırta mücadele içinde almıştık.
Aynen.
Atlatma habercilik vardı. Yarışıyorduk. Yani yazı işleri odasının önünden geçerken ayağımız titriyordu. Çünkü benim nüsahi dediğim servisim yani düzeltmenler yazarlardı ve şairlerdi.
Evet.
Evet, çok.
Ne kadar güzel.
Önemli edebiyatçılar çalışıyordu.
Şimdi böyle bir mektepten geldik biz. Kalmadı ki sonra arkadaşlar yüksek maaşlarla geçmeye başladılar. Ben hiçbir patronu eleştirmiyorum. Sistem öyle gelişti. Ya yalvardık gitmeyin çocuklar bakın. Sendikadan istifa ediyorsunuz gidiyorsunuz.
Hatırlıyorum.
Birer istifa, ikişer istifa.
Muhabirlik yaptığımız dönem işte.
Ok Meydanı'nda oturan arkadaşım bilmem kaç milyar karşılığı Nişantaşı'na taşındı. Şimdi o arkadaşım tekrar Ok Meydanı'na dönüyor.
Ne yazık ki. Ne yazık ki. Ve işin ilginç yanı e, artıyor değil mi?
Durum bu.
Yani benim öğrenmek istediğim.
Artıyor. Şu anda ben de e, iki yüzün üzerinde şu anda bize gelmiş ama ekrana çıkmak istemeyen utanıyor çünkü adam gazeteci,
Çünkü herkesin sorununa biz çözüm buluyoruz ama gazeteci kardeşimiz.
Tabii, tabii.
muhabir, e, kurgucu,
Çok acı, çok acı.
Ya iyi ki bu arada yani iyi ki teğet geçmiş <laughs> kriz biliyorsunuz.
e, foto muhabiri.
Hamdolsun
Evet, evet.
Şimdi e, ger-
teğet geçti. Bak yine konuşacağım ha.
Zaten,
gerçekten
Susuyorum, susuyorum, konuşuyorum.
zaten geçen gün geçen gün ben dün Milliyet Gazetesi'nin
Hamdolsun teğet geçti. Ne kullanıyorlarsa
şimdi
internet sayfasına bakıyorum. Ana sayfada bizim görüntü var. Altına da hamdolsun programı yazmış.
Hamdolsun programı.
<laughs> Milliyet Gazetesi.
Şimdi konuyu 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 aslında belki de e, çok farklı açıdan değerlendirebileceğimiz görüntülerimiz var.
hamdolsun teğet geçti.
Evet.
Yani televizyonlarda inanılmaz şeyler yaşanıyor.
İzninizle e, evde konuşuluyor.
Buyurun.
Babam sosyalizm, sosyalizm diyor. Dedim ki babama, baba sosyalizm ne ya?
Benimki de.
İnanın gerçek bu.
Aynı büyümüşüz sizle.
Ee, dedi ki Yalçın dedi şöyle düşün oğlum. Gökteki bir yıldız düşün dedi. Bunlar kravatlı solcuydu. Ben öyle diyordum. Babamla çok çatıştık biz on iki Eylül'de. Benim gençlik dönemimde babam farklı bir yerde duruyordu. Ben farklı bir yerde duruyordum. Ee, gökteki yıldızı düşün dedi ve o yıldıza giden yolu da bir kumsal olarak düşün dedi. Evet baba. İşte ben o kumsalda kum tanelerinden bir tanesiyim dedi.
Bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane oraya gidiyor dedi. O zaman anlamamıştım. Sonradan anladım. İşte o denize bir e, örnek verdiniz ya şimdi. Yani bir tane bir tane, üç yüz altmış tane fark etmiyor. Altı haftada üç yüz altmış kişiye bir şekilde işverenler aracılık etti. Bunun içinde pazarlamacılar da dahil değil. Binlerce de pazarlamacı şu anda kendi parasını kazanıyor.
Bundan sonra da sizin daha çok yoğunlaşacak yani iş.
Ama iki yüz, şu anda iki yüz kırk bin kişi
Öyle gidiyor.
Çok.
daha işsiz kaldı. dört ile çarptığınızda ortalama aile bir milyon insan daha işsiz ve Ocak ve Şubat'ı bilmiyoruz.
Metin Bey, asıl adiliği söyleyeyim mi?
Daha kötü olacak.
Bakın ne oluyor.
Şimdi, şimdi pardon sözünüzü
İşverenler, bir, bir cümle.
Sözünüzü kesmiyorsam belli bir de akış olduğu
sözünüzü kesmek zorundayız.
Tamam.
için e, yayın...
Reklama girmemiz de
Evet.
Tamam.
gerekiyor.
Ama ben şunu söyleyeceğim. Müge bu işi iyi yapanlardan. Yani Dobra Dobra'dan sonra A T V'de tek başına çıktı ve yeni bir format kazandı ama çok tehlikeli bir yere gidiyoruz. Yüksel Bey bakın gecenin saat ben on ikisinde birinde benzeri programların daha sertlerini yaptım.
Evet.
Ama sabah saatinde geçtiğimiz gün bir kanalda bir hafta üst üste vajinismus konusu işlendi.
Evet.
Uzmanlar alındı. Benzeri konular işlendi. Yani reyting için bu kadar çok sertleşmenin, Müge'den bahsetmiyorum.
Ama şimdi vajinismus, vajinismus sağlıkla ilgili bir problem ve çok yaygın bir problem.
Şimdi Müge habercilik yapıyor orada. Tamam eyvallah, sağlıkla ilgili. Sağlık ilk ben zaten ekrana çıkarttım.
Yani bunu eğer hayır, hayır, bu, bunu eğer cinsel zaafları reytinge tahvil ederek getirip koyarsanız ona ben de karşıyım.
Çıkartınca çok eleştirildim ben orada. Ama bir hastalık. Doğru.
Ama sağlık ve uzmanlarla birlikte tartışıldığında
Bilgi amaçlı olduktan
Ha benim söyleyeceğim şu, sabah saatinde program yapan arkadaşların, yapımcıların özellikle çok dikkatli olması gerekiyor.
bir mahsur yok.
O saat itibariyle çocukların ekran başında olduğu bir saat. Şimdi Müge o konuda, Müge'nin tabii bir avantajı haberci.
Doğru.
Zaten bizim en büyük eksiğimiz ekranda programa çıkan, sunan insanların bir haberci tarafı olmaması, mutfaktan gelmemesi.
Olmaması. Evet.
Tabii doğru.
İşi bilmemeleri, gol yiyorlar. Müge orada anda kesmiş. Biraz art niyetli olsa, kirli reyting oynasa kesmeyecek, devam etsin diyecek, reyting orada.
Ama haberi yok zaten, o anda spontan olan bir durum.
Hayır ama kesmiş
Ha,
Ama
bakın, art niyetli olsa
kesiyor.
zaten izin ver,
Kesmeye
kesmeyecek.
izin vermez.
çalışıyor, müdahale etmeye çalışıyor.
Kesmiş zaten, izin vermez yani.
İzin vermez.
Lafınızı balla kestim, reklamlara gidiyoruz. Yine reklamlar medyatik devam edecek.
Harika.
Eyvah.
hem de yani
<laughs> Yalçın Bey, şimdi az evvel programı açarken söyledik ya, bayağı artık hani son dönemde en çok konuşulan, ne kadar güzel bir iş yapıyorsunuz ki o ayrı mesele ama işin o medyatik kısmında da böyle bir popülerlik sürecine girmek de söz konusu.
Evet. Teşekkür ederim. Evet.
Başka kanallardan teklif alıyor musunuz?
Aldık. Yani yeni değil ama bu. Ee, Ağustos'ta bir ciddi bir yapım firmasından teklif geldi.
Bu programın benzerleri diğer kanallarda başlayacak galiba.
Kulağımıza geldi. İşte iş kapısı, aşk kapısı diye adıyla bir şey yapmaya çalışıyorlarmış.
Sizin var mı başka bir yere öyle bir geçişme istediğiniz?
Yok hayır, ben şu anda yani ben hep şunu söylüyorum, bu patron yalakalığı ya da kanal yalakalığı olarak algılanmasın. Şundan dolayı doksan ikiden beri ben Flash T V'deyim.
T V'deyim.
Aile gibi bir yer burası.
Evet. Bir gönül bağı var değil mi o konu?
Ee, gönül bağının ötesinde şöyle bir şey var Yüksel'cim.
Bir de taş yerinde ağır galiba.
Şimdi ben dedim ya, Ok Meydanı'ndan çıkıp da Nişantaşı'na taşındılar. Daha sonra tekrar Ok Meydanı'na döndüler arkadaşlarımız. Ben e, doksan ikiden bu yana bir gün olsun maaşım aksamadı. Ben bir emekçiyim. Sonuçta alacağım paraya bakarım. Ödemelerim var, kiram var, taksidim var vesaire. Ama bakmam gereken insanlar var.
Doğru. Doğru.
E, bir gün olsun aksamamış doksan ikiden bugüne kadar. Senede ilk kere zammımı alıyorum.
En küçük bir sosyal sorun çıktığı anda yanımda görüyorum ben insanları. Rahatım yerinde. Yani üç kuruş ve piyasa değerlerinde de çok iyi para alıyorum. E, Flash T V az mı veriyor, çok mu veriyor? Evet, ben piyasada benim tarzımda iş yapan arkadaşlarla kıyasladığım zaman çok iyi para alıyorum.
Evet.
Standart olarak. Bu anlamda şöyle bir şeyim var. Yani niye üç kuruş paraya yerimi değiştireyim? Çünkü bir de vefa borcu var. Şu anlamda vefa borcu var. Benim zor günümde ben Düz Zamane diye çok sert siyasi bir program yapıyordum. Bundan dolayı yirmi dört yıl hapis cezasıyla yargılandım. on sekiz yıl hapis cezasıyla yargılandım. Google'a girdiğiniz zaman çıkıyor karşınıza muhalif bir duruşumdan dolayı. İki türlü şöyle türbanlı bir kızı sokakta polis dövdü. Hayır dedim ya. Ben solcu arkadaşım job yediği zaman İnsan Hakları Derneği ayağa kalkıyorsa türbanlı kıza da polis Bursa'da vuramaz, dövemez.
Aynen.
Eylem hakkını kullanıyor.
Evet.
Ay efendim bölücülükten tutun da devletin manevi şahsiyetini tahkir, tazyiften girdi. Ben de kaçtım.
Peki.
Ama ben o kaçtığım dönemde patronumu, işverenimi ya da abim diye söyleyeyim, yanımda buldum, arkamda buldum.
Evet, anlaşıldı. Sizin onlarla öyle bir
Bu çok önemli, anlatabiliyor muyum?
Ama bu, bu çok önemli bir saygı.
kendini korunmalı hissetmesi de çok önemli.
Çünkü e, birkaç tane kanal var. Bu birkaç kanal özgün iş üretmek zorunda. Yani çünkü büyük kanalların dışında kalan kanallar bunlar.
Tabii. O kulvar zaten dolu, büyük kanalların at koşturduğu kulvar.
İşte zaten o yüzden burada hayat buldu program.
Ama Yüksel Bey şöyle söyleyeyim. Şimdi benim patronum aptal mı? Değil. Ticaret yapıyor ve çok sayıda iş yapıyor. Ee, ama ben şunu göğsümü gere gere söyleyebiliyorum. Ya devletle tek kuruşluk ilişkisi yok.
Evet.
Ha, bu çok önemli.
Evet.
Bu çok önemli. Bu çok önemli.
Hiçbir ticari faaliyeti yok o anlamda.
Bu çok önemli.
Kredi almamış, kredi kullanmamış, ihaleye girmemiş, başka bir şey yapmamış. Vallahi gerçekten göğsümü gere gere dimdik durup bunu söyleyebilen birkaç televizyoncudan birisiyim.
Ne güzel, çok memnun olduk. Spotlar. Çünkü bir zaman daraldığı
Çok memnun olduk.
Eyvallah.
için. <laughs>
Potlardan önce eminim ekran başındakiler de çok merak ediyorlardır. Programın başında biraz değinir gibi olduk. Bu program sırasında çok ilginç bir anı oldu mu? Yani sizi hayrete...
Olmaz olur mu?
Bir
Unutulmayan.
Olmaz olur mu?
tanesini, bir tanesini nakleder misiniz? Çok merak ettik.
Ee, Çanakkale'den bir teyzemiz geldi. Elinde bir e, o bond çantalar denir ya, işveren çantalarından. Bir kayışla da bileğine bağlamış o çantayı. Bir de spor çanta içinde kıyafetleri gelmiş. Benim de haberim yok. Ama programın saatini şaşırtmış. Gecenin birinde geliyor. Bekçiler, güvenlikler içeri almıyorlar. Bizim stüdyolar Bakırköy'de. Sokakta dolaşırken bir marketçi bayan, market işleten bayanla kocası görüyor. Teyze ne yapıyorsun filan. Şimdi o kolda bileğe de bağlı ya çanta. İçinde bir şey var zannediyorlar. İşte kapkaççılar taciz ediyor, kaçıyor. Film kovalamacasında o markete sığınıyor. Gel diyorlar. Orada misafir oluyor. Öbür gün aldı bize getirdi marketin sahibi. Buyur teyzeciğim ne istiyorsun? Oğluma iş aramaya geldim ben buraya dedi. İnatla iki hafta boyunca burada parkta yattı. Stüdyoya konuk gelen insanların evinde yattı.
Evinde kaldı, evet.
İşe aldı gitti.
Ne iş aldı?
Hem kendisine
Çantada.
Ne iş aldı? Ne oğluna ne iş buldu?
e, Bir firma vardı, pazarlama işi yapıyorlar. Fındık döneri diye kuvvet macunu tarzı bir şey üretmişler. <laughs> Et dönerinin şeyi, turistlere yönelik bildiğiniz içinde her şey var. Döner gibi yapmışlar, keserek turistik bölgelere satılmak üzere. Çok e, iki bin taneye yakın insan o firmaya başvurdu. Şu anda çalışıyorlar.
Harika.
O arabalardan aldı bir tane, onu kurdu. Çok da güzel iş yapıyor.
Ne güzel, ne güzel.
Çantada ne vardı?
Ne varmış biliyor musunuz çantasında?
Bak en önemli şeyi unuttuk.
Ee, evet, evet.
Bravo.
Çantada ne vardı?
Ben zorlayarak söyledim kendisine. Açarsın, açmam, açarsın, açmam. Sonunda açtı. Çantanın içinde bir haftalık koyduğu erzağı vardı Metin'ciğim.
Ya, çok acı, çok acı.
Evet, e, reklamlarda sıra şimdi. Medyatik reklamlara gidiyor, sonra burada buluşalım.
Geçeceğim ben sorarım.
Sevgili, sevgili Yalçın, yaptığın her programla gerçekten olay oluyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben bir televizyon eleştirmeni olarak bana bolca malzeme vermenden dolayı çok memnunum.
Teşekkür ederim.
Mutlaka yeni projelerinde, yeni yayın döneminde olacaktır.
Var, var, var.
Ee, e, yavaş yavaş
Ben de ben de çok memnunum. Şöyle çok memnunum, malzeme açısından değil de bu kadar işe ihtiyacı olan insanlara bir kapıda siz açtığınız için.
Teşekkür ederim.
E ben de hani bu ülkenin genç bir evladı olarak size
o ayrı tabii. O ayrı.
Seçim geliyor.
teşekkür ediyoruz.
Yalan makinesini koyuyorum stüdyoya. Politikacılar gelecekler, makineye bağlanacaklar.
Öyle mi?
Uzmanların eşliğinde sorulara cevap verecekler.
Oo.
Alet bozulacak yani.
Cesareti olan varsa gelsin.
Metin Hoca, Metin Hoca, Metin Hoca son noktayı koydu.
Evet.
Bu alet bozulacak dedi.
<laughs>
E biz de bunun üzerine başka bir şey demeyelim.
Evet, ne diyelim? Aynen öyle, bize söz düşmez.
Efendim haftaya medya